Merhabalar. Şimdi with komutunu inceliyor olacağız. With komutu herhangi bir sorguda parametrik özellik kazandırmamızı sağlayan bir komuttur. Bu komutun en mühim özelliklerinden birisi ileride göreceğimiz store prosedür gibi, view gibi yapıların kaydedilebilir olması iken with komutu kaydedilemeyen, keza biz direkt fiziksel olarak kaydetmediğimiz sürece çalıştırdığımızda herhangi bir veri tabanının yapısına kaydedilmeyen bir yapı olmasıdır. Yani anlık olarak kullanıp işimizi gören bir komuttur. Peki hangi durumlarda kullanıyoruz? Kompleks sorguların yazılma sürecinde daha da komplekse gidiyorsa eğer with sorgusuyla biz mevcut sorguyu parametrik hale getirip daha okunabilir ve daha da işimizi kolaylaştırabilir bir yapı kazandırmayı hedefliyoruz. Tabii örnek üzerinde şimdi gösterdiğimde daha net bir şekilde anlayacaksınız. Örneğin varsayalım elimizde bir kompleks sorgu olsun. Hemen şöyle bir örnek yapalım. Personellerle satış tablosunu birleştirelim. Şunları alyans atayalım. Varsayıyorum ki bu benim kompleks sorgum. Evet. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Buradaki yapmış olduğum işlem bir iki tabloyu birleştirmiş olmak. Bir üçüncü tabloyu daha birleştirmek istiyorum ama varsayalım ki buradaki senaryoya göre yazmış olduğum sorgu gitgide kompleksleşmekte. Haliyle ben okunabilir özelliğini de kaybetmekteyim. Yani ileride ben bu sorguya baktığımda okuyamaz hale geleceksem eğer şöyle bir işlem yapabilirim. With komutuyla. With komutunu yazıyorum şu şekilde ve bir parametrik isim atıyorum buraya. Örneğin personellerle satışlar tablosunu birleştirdiğim için personel satış diye isim veriyorum. Ardından bir fonksiyonmuş gibi parantez açıp kapatıyorum ve buraya istediğim kadar değişken atayabiliyorum. Örneğin ne diyelim? ID diyorum, adı diyorum, soyadı diyeyim. Bir de ne olsun? Satış ID diyeyim. Şimdi bunları niye verdim? Bunlar buradaki sorguya parametrik özellik kazandırması için verdim. Ve as komutunu kullanıyorum. With kalıbını bu şekilde oluşturuyoruz. Ardından parantez açıp ilgili sorgumu o parantezin içine alıyorum. Şimdi burada birinci kuralımız şu. With'te yazmış olduğumuz parametreler kadar buradaki sorguda kolon çekmemiz gerekmektedir. Haliyle bir de her parametreye karşılık gelecek kolonları da burada çekmem lazım. Yani ID'ye karşılık gelecek olan birinci kolonumuz ID olması lazım. Adına, soyadına göre o şekilde kolonlarımı burada ifade etmem lazım. İlk ID'miz personel ID olsun.
İkincisi adı olsun, soyadı olsun ve üçüncüsü de satış ID olsun. Bu şekilde. Şimdi buradaki kalıbımızı yazdıktan sonra artık şu şekilde bir işlem yapabiliyorum. Bakın, kaydedilebilir bir yapı olmadığından dolayı daha devam ediyorum. Artık buradaki personel satış içerideki sorguyu ifade eden bir fonksiyonel özellik kazanmakta ve bu personel satış ismi aslında ID, adı, soyadı ve satış ID özelliklerini barındıran bir tabloymuş gibi hareket etmektedir. Haliyle ben şurada bakın o personel satışa nasıl erişebiliyorum. Gördüğünüz gibi personel satışa bu şekilde erişebilmekteyim. Eğer ki ben buradaki kalıbı bu şekilde çalıştırırsam ne diyor? Personel ID'de bir hata var. Şimdi bu personel ID hangisinden geldi diye soruyor aslında. Personellerden mi, satışlardan mı? Onu şu şekilde yapabiliriz. Mesela p.personel ID dememiz yeterlidir. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi with komutuyla ben kompleks bir sorgumu parametrik hale getirdim ve yazdığım parametreler aslında içerideki sorgunun kolonlarına denk gelmekte ve aslında bu şekilde kullandığım yapı sayesinde with ile elde etmiş olduğum tabloyu ben aşağıdaki sorguda kullanabilmekteyim ve bunu anlık olarak yapmaktayım. Yani böyle bir yapı veri tabanımıza kaydedilmemektedir. Tabii içerideki sorgu kompleks olduğu için ve devamında da daha da kompleks işlem yapacağımız için buradaki işlemleri daha da fazla abartabiliriz. Örneğin artık ben buradaki yapıya inner join ile çalışmaya devam edebilirim. Ne yapalım? Mesela satış detaylarından devam edelim. <clears throat> SD diyorum buna. Şuna da PS diyeyim. 10 PS'nin işte satış ID'si ile SD'nin satış ID'sini eşitleyelim. Şu şekilde hepsini çalıştırdığımda gördüğünüz gibi kompleks bir yapıyı daha da basitleştirip daha da düzenli, daha da yapısal bir şekilde kullanabilmiş oldum. Bunu da with yapısı sayesinde gerçekleştirmiş oldum. Anlayacağınız with kalıbı bu işleme yaramaktadır. Bu tarz durumlarda kullanabilmekteyiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.